Bu dersimizde üçgen çeşitleri göreceğiz. Bir açılarına göre üçgen çeşitlerini göreceğiz. Bir de kenarlarına göre üçgen çeşitlerini göreceğiz. Açılarına göre üçgen çeşitleriyle başlayalım. Biz zaten açı çeşidi olarak neler görmüştük? Dar açı, dik açı, geniş açı, doğru açı ve tam açı. Burada kullanacağımız dar açı, dik açı ve geniş açılar. Buradaki kavramları iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi dar açılı üçgen olabilmesi için bütün iç açılarının ölçüsü dar olacakmış. Bütün iç açılarının ölçüsü dar ise buna dar açılı üçgen diyorum. Dik açılı üçgen olabilir. Mesela dar açılı üçgen için mesela şöyle örnek versem. Bütün iç açıları nasıl bunların? Dar. Dolayısıyla bu nasıl bir açıdır? Dar açılı üçgendir. Dik açılı üçgene geldim. Bir açısı doksan derece olacak diyor. E bir açısı doksan derece. Şuraya doksan alsam buna ne diyeceğim o zaman? Dik açılı diyeceğim. Bu dar açılıydı. Devam ediyorum. Geniş açılı üçgen iç açılarından biri geniş olacak diyor. Şöyle çizsem. Bakıyorum. Şurası geniş açı mı? Evet. Şuralar nasıl zaten? Dar. Beni ilgilendirmiyor. Önüne ilgilendiren kısım neresi? Bir tanesinin geniş olması. Bu da nasıl açılı o zaman? Geniş açılı üçgen. Bu şekilleri aklımızda tutarsak bununla ilgili gelebilecek bütün soruları çok rahat bir şekilde çözersiniz. Zaten oldukça basit. Şimdi sorularda göreceğiz. Diyor ki aşağıdaki verilen üçgenlerin çeşitlerini açılarına göre belirleyelim diyor. Hemen açıma bakıyorum. Kaç derece? yüz seksen derece. yüz elli derece. yüz elli derece nasıl açıydı? Geniş açıydı. Neden? doksan ile yüz seksen derece arasındaydı. O zaman buna nasıl üçgen diyeceğim? Geniş açılı üçgen. Devam ediyorum. Buna geldim. Kaç derece? doksan derece. O zaman buna ne adını vereceğim? Dik açılı üçgen adını vereceğim. Geldik buraya. Şimdi ölçüleri yetmiş beş, yetmiş beş, otuz. Şimdi kaçtı kaç arasında? sıfır ile doksan derece arasında değil mi hepsi? E, sıfır ile doksan derece arasındaysa ben bunlara ne diyordum? Dar açı diyordum. O zaman bu nasıl bir üçgen? Dar açılı üçgen. Dediğim gibi ilk çizdiğim şekilleri aklınızda tutarsanız çok rahat hepsini çözersiniz. yüz on derece. Nasıl açı? doksan ile yüz seksen arasında. O zaman nasıl açıdır bu? Geniş açı. E, geniş açı ise benim çizdiğim mesela biraz önceki şekil, böyle çocuklar şekillerle oynayabiliyorlar. Yani ters çevir. Mesela bunu da yüz on alabilirsin. Bu şekli ne yapmış şöyle? Şu tarafa doğru ters çevirmiş. Bir şey fark etmiyor. O zaman buna ne diyeceğim? Geniş açılı üçgen. Devam. Geldim diğer soruma. altmış, altmış, altmış. Her biri doksandan küçük mü? Evet küçük. O zaman ne diyeceğim buna? Dar açılı üçgen.
Geldim diğer soruma. doksan iki derece doksandan büyük ve büyük. Büyükse ne diyeceğim artık buna? Geniş açılı üçgen adını vereceğim. Buraya geldim. doksan derece. Tam doksan derece oluyorsa buna ne diyordum? Dik açılı üçgen. Dik açılı üçgen. Son olarak şuna geldik. seksen, yetmiş, otuz. Her biri doksan dereceden küçük mü? Küçük. Küçükse buna da ne diyorum? Dar açılı üçgen. Şimdi geldik açılarından sonra kenarlarına göre üçgen çeşidine üç tanesini bileceğiz. Çeşit kenar, ikizkenar, eşkenar. Bakın hepsi adı üstünde. Çeşit kenar. Çeşit kenar demek üçgende ne demek? Her bir kenar uzunluğu birbirinden farklı olacak. Çeşit kenar, her bir kenarı birbirinden farklı. İkiz kenar, bakın adı üstünde iki kenarı ne olacak birbirine? Aynı uzunlukta olacak. Devam ediyorum. Eşkenar üçgen, e, adı üstünde eşkenar. Bütün kenarları birbirine ne olacak? Eş olacak. Ekstradan bileceğim şunlar. Şimdi çeşit kenarda her bir uzunluğu farklı. Mesela bir tane çizelim. Mesela burası beş santimse, burası altı santim, bura kaç santim olacak? yedi santim. Buna ne diyeceğim o zaman? Çeşit kenar. Peki, ikiz kenara geldim. İki kenar uzunluğu birbirine ne olacakmış? Eşit. O zaman şununla şu birbirine eşit olsun. Mesela bu beş santim olsun. Bu da beş santim olsun. O zaman mesela burası sekiz santim olsun. E o zaman ne olacak? Bu bir ikizkenar olacak. Eşkenara geldim. Eşkenarda ise hepsi eşit olacak. Mesela üç santim, üç santim, üç santim. Bu da ne oldu? Eşkenar üçgen oldu. Bu ikizkenardı. Ve ikizkenarla eşkenar için bilmem gereken bir detay var. Onu da hemen söyleyelim. Aynı uzunlukta olduğu için kenarların karşısındaki açıların ölçüleri eşit. Şimdi aynı uzunluktaki kenarlarım şunlar mı? Şu kenarlarım aynı uzunluktaysa şu açıların birbirine ne olacak? Eşit olacak. Geldim buraya. E, eş kenarda zaten bütün kenar uzunluklarım eşitse bu açıların hepsi kaç olacak? Eşit. Yani kaç olur mesela? altmış, altmış, altmış. Her biri birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda ve ekstradan unutmuyoruz zaten. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. E, yüz seksen derece üç açım da eşit. yüz sekseni üçe bölsem her birine kaç düşüyor? altmış. Bunu unutmuyoruz. Eşkenar üçgenin her açısının ölçüsü kaç dereceymiş? altmış dereceymiş. Çok fazla kavram var gibi geliyor ama zamanla soru çözdükçe bunlar çok rahat yerleşecektir. Siz yeter ki bir tekrar edip soru çözün. Gerisi gelir zaten. Devam edelim. Soru çözelim, daha iyi anlayalım. Şimdi Aşağıdaki verilen üçgenlerin çeşitlerini kenarlarına göre belirleyelim diyor. Şimdi <clears throat> üç çeşidim vardı. Çeşit kenarda her bir kenar farklı. İkiz kenarda iki kenarım aynı. Eş kenarda bütün kenarlarım aynı. Şimdi birinci üçgene bakıyorum. beş santim, beş santim. O zaman bu nasıldır? İki kenar aynıysa ne diyordum? İkiz kenar üçgen. Devam ediyorum. on, on, on. E, üçü de eşitse buna ne diyordum? Eş kenar. Devam. on, on bir, on iki. Bütün kenar uzunluklarım farklı mı? Farklı. O zaman buna ne diyeceğim? Çeşit kenar. Her kenarı birbirinden farklı. Buna da çeşit kenar üçgen adını vereceğim. Gördüğünüz gibi oldukça basit. Bakıyorum hemen altı var, altı var. Kaç kenar aynı? İki kenarı. İki kenar aynı olunca ne diyorduk hemen? İkiz kenar üçgen. Devam ediyorum. altı, sekiz, on. Her kenarı birbirinden ne? Farklı. O zaman buna ne diyeceğim? Çeşit kenar. on üç, on üç. İki kenarım aynıysa ne diyeceğim? İkiz kenar üçgen. Geldim üç, beş, yedi. Her biri farklı birbirinden. Ne diyeceğiz? Çeşit kenar. beş, beş, beş. Üçü de aynıysa eş kenar. Bütün kenarlar birbirine eşit. iki, iki. İkisi aynıysa ne diyordum? İkiz kenar üçgen adını veriyordum. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıda verilen noktalı kağıttaki üçgen çeşitlerini açılarına ve kenarlarına göre belirleyelim diyor. Üçgen çeşitlerini açılarına ve kenarlarına göre belirleyelim. Önce açısına göre birinciyi belirleyelim. Şu açı nasıl bir açıydı? Şu sembolle gösteriyor. Bu neydi? Dik açıydı. O zaman bu nasıl açılı? Dik açılı. Hemen yazalım, dik açılı. Önce hepsinin bir açısını bulalım. Daha sonra kenarlarına bakarız. Şimdi bakıyorum yine buraya. E burada nasıl? E bu da dik açılı. Mesela bir diğerine bakalım. Bunların her biri nasıl açılı? E, dar açılı. Şuraya geldim. Bir tanesi bile geniş olsa ne diyordum ona? Geniş açılı diyordum. Şu an açılarına göre belirledim üçgenlerimin çeşitlerini. Bir açılarına göreydi, bir de neydi? Kenarlarına göre. Şimdi kenarlarına göre belirleyelim. Şimdi her biri bir birim sayalım biz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası kaç birim? altı birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı. E, iki kenar uzunluğu altı, altı. O zaman bu nasıl üçgendi? İkiz kenar üçgen. Peki. Diğerine geldim.
Dik açılıdayız. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. E, bu uzunluğun da bunlardan daha büyük olduğu zaten görülüyor ve her biri birbirinden farklı olduğu için bu da ne olacak o zaman? Çeşit kenar olacak. Bu sorumuza geldik. Geniş açılıya bakıyorum. Şimdi bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ama diğerlerini bu daha uzun. Buna göre daha uzun. Bu da buna göre daha uzun. Dolayısıyla bunun her bir kenarı birbirinden farklı. Şekle bakınca da zaten açıkça görülüyor. O zaman bu da ne olmak zorunda? Çeşit kenar üçgen olmak zorunda. Sonuncusuna geldik. Görsele bir bakalım. Bakın noktalardan aynı yerden geçiyor gibi noktaları. O zaman şu kenarlar birbirine nedir? Aynıdır. Aynı çizilmiş. E o zaman buna ne adını veriyordum iki kenarı aynı olunca? İkiz kenar üçgen adını veriyordum. Yani soruda dikkat edeceğiz. Kenarına göre mi soruyor, açısına göre mi soruyor? üç ile devam edelim. Aşağıdaki verilen bilgilere göre üçgenlerin çeşitlerini belirleyelim diyor. Şimdi üç, dört ve beş var. üç, dört, beş. Her biri birbirinden farklı mı? Evet, farklı. O zaman her biri birbirinden farklıysa buna ne diyorduk biz? Çeşit kenar diyorduk. İkinciye geldim. Burada dört var. Burada da dört var. İki kenarım aynı mı? Aynı. O zaman buna ne diyorum? İkizkenar adını veriyorum. Geldim. beş, beş, beş. Her biri aynı. Yani her biri birbirine eşit, eş. O zaman neydi? Eşkenar üçgendi. Geldim altı, altı. İki kenarı eşitse ne diyordum? İkizkenar diyordum. Buraya geldim. beş, on iki, on üç. Her biri birbirinden farklıysa ne diyorduk? Çeşit kenar diyorduk. Peki dört, dört. İki kenarı aynıysa ne diyordum? İkizkenar üçgen adını veriyordum. Devam edelim. Bu sefer de açısına göre soruyor. Açısına göre belirleyeceğiz. Şimdi her biri kaç derece? altmış. E her biri altmış derece ise dar, dik, geniş. Dik olma şansı var mı? Yok. Her biri altmış derece. altmış derece sıfır ile doksan arasında o zaman nasıl oluyordu? Dar açılı üçgen oluyordu. Peki alttakine geçiyorum. Şimdi dik olması için doksan olması gerekiyor. O zaman bunun dik olma şartı var. Geniş olma şansı var mı? Yok. doksan dereceden büyük açım yok. O zaman bu yine nasıldır? Dar açı. Niye? Her biri doksan dereceden küçük. Devam ediyorum. elli beş, yetmiş, elli beş. Şimdi iki tane aynı uzunluğum var. Bir tanesi yetmiş. E, bakıyorum yine doksandan küçük mü bunlar? Küçük. O zaman bu yine nasıl açılıdır? Dar açılıdır. Bir sonrakine geldim. otuz, altmış, doksan. İçinde hangisi var? doksan. doksanı görünce hemen ne diyordum ben? Dik açıydım. Dik açılı üçgenler kaç dereceydi çünkü? doksan dereceydi. Son olarak sonuncuya bakalım. Şimdi yüz derece. Şimdi geniş açı neydi? doksan derece ile yüz seksen derece arasındaydı. yüz derece bu aralıkta mı? Evet. E, bir açısı bile geniş açıysa biz buna ne diyorduk? Geniş açılı üçgen adını veriyorduk. Peki dörde bakalım. Aşağıdaki verilen üçgenlerden hangilerinin çizilebileceğini belirleyelim. Çizilebilenleri noktalı kağıda çizelim diyor. Peki. Öncelikle aşağıdaki verilen üçgenlerden çizilebilecek olanları biz bir belirleyelim. Şimdi dar açılıdan başlayalım. Şimdi dar açılı çeşit kenar üçgen çizebilir miyim? Evet, çizerim. Şimdi şöyle bir üçgen çizsem mesela. Ee, her birinin dar açı olduğunu söylüyorum size. Her biri dar açı olsun. Mesela burası iki santim, burası üç santim, burası dört santim olur. E, dolayısıyla bu nasıl bir açılıdır? Dar açılıdır. Çeşit kenar mı? Evet. Her bir kenar uzunluğu birbirinden ne? Farklı. O zaman çeşit kenar, dar açılı üçgen çizebiliyor muyum? Çiziyorum. Devam ediyorum. Diyor ki dar açılı ikizkenar üçgen çizilebilir mi? Evet, çizilebilir. Mesela şu iki kenarın birbirine eşit olsun. E şurası dar açılı mı? Dar açılı. E çizebildim mi? Çizebildim. Devam ediyorum. Eşkenar üçgen diyor dar açılı. E çok rahat çizerim. Eşkenarda neydi? Mesela burası iki ise, burası iki ise, burada neydi? iki. E zaten eşkenarda açılarım kaç dereceydi hatırlayalım hemen. altmış, altmış, altmıştı. E bunu da çizebildim mi? Çizebildim. Peki. Şurayı temizleyip devam edelim. Şimdi geldik dik açılılara. Şimdi dik açılı çeşit kenar üçgen çizebilir miyim? Çizerim. Niye çizemeyeyim? Hemen şöyle bir örnek çizelim. Mesela buraya beş, buraya on iki, buraya on üç dedim. Dik açılı mı? Evet. Kenar uzunlukları farklı mı? Farklı. O zaman çizebildim mi? Çizebildim. Peki. Dik açılı ikizkenar üçgen diyor. Dik açılı ikizkenar üçgen çizebilir miyim? Çizerim. Şöyle çizsem. Şuraya beş desem burası da ne olur? beş olur. Bunu da ne yaptım o zaman çok rahat bir şekilde? Çizebildim. Peki. Dik açılı eşkenar üçgen çizebilir miyim? Şimdi eşkenar üçgen çizebilmek için iç açılarımın ölçüsünün her biri ne olacaktı? Her biri altmış derece olacaktı. Ama burada diyor ki bana bir tanesi doksan olsun diyor. Çizebilme şansın var mı? Yok. Çünkü her birinin altmış olması gerekiyor. Geçemez. O zaman eşkenar üçgeni çizemiyorum dik açılı. Devam ediyoruz. Geniş açılı çeşit kenar çizer miyiz diyor. Bir tane geniş açı çizelim. iki, üç, beş desem oldu mu? Oldu. Devam ediyorum.
Geniş açılı ikizkenar diyor bu sefer. Geniş açılı ikizkenar üçgene bakacağım. Şöyle yapsak. Bura beşgen. Burası beş olabilir mi? Olabilir. Burası nasıl bir açı? Geniş bir açı. O zaman bunu da ne yapabilirim? Çizebilirim. Peki geniş açılı eşkenar çizebilir miyim? Çizemem. Ne demiştik? Geniş açıda bir açı doksan dereceden ne olacaktı? Büyük olacaktı. Ama eşkenar üçgende her bir açım ne olmak zorunda? altmış olmak zorunda. Dolayısıyla bunu da ne yapamam? Çizemem. Yani dikkat edeceğim burada önemli olan eşkenar üçgende biraz sıkıntı oluyor. Çünkü altmış derece olduğu için ne dik açılısını çizebiliyorum ne de geniş açısını çizebiliyorum. Çünkü altmış derece doksan dereceden küçük nasıldır? Dar açılı bir üçgendir. Peki. Şöyle bir toparlayacak olursak neleri gördük? Açılarına göre ve kenarlarına göre üçgen çeşitlerini gördük. Açılarına göre üçgen çeşitlerinde dar açılı, dik açılı ve geniş açılı üçgenleri gördük. Dar açılıda ne oluyordu? doksan dereceden küçüktü. Dik açılı da doksan dereceydi. Geniş açılı da ise doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük olmak zorundaydı. Bir de kenarlarına göre gördük. Bunlar nelerdi? Çeşit kenar, ikiz kenar ve eşkenardı. Çeşit kenar adı üzerinde her bir kenar uzunluğu birbirinden neydi? Farklıydı. İkiz kenarda ise neydi? İkiz kenar. İki kenarı ne olmak zorundaydı? Aynı olmak zorundaydı. Eşkenar üçgende ise neydi? Her biri eş, birbirine eşit olmak zorundaydı. Bunlara da eşkenar üçgen adını veriyorduk ve istisna olarak bilmemiz gereken neydi? Eşkenar üçgende her bir iç açım kaç dereceye karşılık geliyordu? altmış dereceydi. Yani eşkenar üçgende altmış, altmış, altmış derece olmak zorunda. Mesela burası beş ise bura beş, bura beş ne olmak zorunda? Olmak zorunda. Ne demiştik? Eşkenarın dik açılısını çizemiyordum. Dik açılıda bir açım doksan olmak zorunda ama eşkenarda bütün açılarım ne oluyordu? altmış derece oluyordu. Kısa bir tekrar yapalım.